Merhabalar, ben I G Resellers ekibinden Begüm. Web sitemizin kullanım aşamalarını sizlerle paylaşacağım. I G resellers nokta com'a girdiğinizde eğer üyeliğiniz yoksa ana sayfada solda kayıt ol butonuna basıp ücretsiz bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Sizin için bir kayıt olma denemesi yapalım. İlk önce panelde gördüğünüz kullanıcı adını belirliyoruz. Daha sonra isimim, soy isim ve mail adresi olarak devam ediyoruz. Mail adresinin doğru olması üyeliğinizin güvenliği açısından önemli. Daha sonra telefon numaramızı giriyoruz ve uygun bir şifre oluşturarak üyeliğimizi tamamlıyoruz. Ben robot değilim'e tıklayıp kullanım koşullarını kabul edip kayıt oluyorsunuz. Kayıt olmadan önce kullanım koşullarına göz atmanızı tavsiye etmekteyiz. Benim üyeliğim olduğu için kayıt olmama gerek yok. Bu nedenle hesabıma giriş yapacağım. İlk önce panel girişinden kullanıcı adımı yazıyorum. Daha sonra kayıt olduğum şifremle kendi hesabıma giriş yapacağım. Giriş yap butonuna basıyoruz. Hesabıma giriş yaptıktan sonra I G Resellers'ın ana sayfasına yönlendiriliyorum. Sol tarafta tüm kategorileri görebilirsiniz. İlk olarak yeni sipariş oluşturmakla başlayalım. Yeni sipariş oluşturmak için kategori kısmından sipariş vermek istediğiniz kategoriyi seçiyorsunuz. Instagram takipçi, beğeni, izlenme ve tüm sosyal medya hizmetleri bulunmaktadır. Örneğin Instagram Türk beğeni sipariş etmek istiyorum. Türk beğeni kategorisinden seçtim. Fakat bu kategori kısmında birden fazla servis hizmete sunulmaktadır. Servis kısmına geldiğimde ise servislerin birbirinden farkı bazı servislerde yüzde elli Türk beğeni gelirken bazılarında yüzde yüz Türk beğeni gelmektedir. Bazı servisler bot olabilmektedir. Bot olanlar genelde ucuz olan hizmetler fakat sipariş verirken siparişlerin başlama tamamlanma süreleri ve diğer detayları öğrenebilmek adına açıklamaları mutlaka okumanızı tavsiye ediyoruz. Örneğin Instagram kaliteli yüzde yetmiş beş Türk gerçek beğeni seçtiğimde servis açıklamaları kısmında tüm detayları görebilirsiniz. Size uygun servisi seçtikten sonra link kısmına fotoğraf linki, altına da fotoğrafınıza ne kadar beğeni gelmesini istiyorsanız beğeni miktarını yazıp sipariş verebilirsiniz. Siparişi tamamla dediğinizde sol menüye tekrar geliyoruz ve siparişler kısmını açıyoruz. Biz, e, deneme olarak bir sipariş vermediğimiz için şu an sistemde gözükmüyor. Fakat siz siparişinizi oluşturduğunuzda burada tüm, e, siparişlerinizi görebileceksiniz. Sipariş verdikten sonra E, genellikle beklemede olarak gösterilir. İşleme alındığı zaman devam etmekte olarak durum güncellenir ve sipariş tamamlandığında zaman tamamlandı olarak güncellenir. Tamamen otomatik olarak çalışmaktadır. Bazı siparişlerinizde kısmi tamamlandı gibi durum güncellenebilir. Bunun anlamı ise bazı servislerde yeterli üye olmadığından bin adet sipariş verdiğinizde beş yüz adet üye varsa beş yüz adet gelir ve beş yüz adet kalan kısım diye durum günceller, eksik gelen kısmın bakiyenize otomatikman iadesi sağlanmaktadır. Ya da servis maksimum sayısı bin adet diyelim. Siz peş peşe iki ya da üç kere aynı servisten bin adet sipariş verirseniz ilk bin adet tamamlandığında maksimum üyeyi sipariş ettiğiniz ikinci ya da üçüncü siparişinize kısmi tamamlandı olarak güncelleyebilir. Tüm kategorileri bu kısımda görebilirsiniz. Sol menüden servisler kısmına girdiğinizde size servis isimleri ve I D'leri belirtilmektedir. Herhangi bir servis hakkında bilgi almak istediğinizde sol tarafta bulunan servis I D'sini destek ekibine iletmeniz hangi serviste bilgi almak istediğinizi net olarak ifade etmenizi sağlar. Ayrıca servisler kısmında servislerin minimum ve maksimum geçebileceğiniz sipariş miktarını görebilmektesiniz. bir K ücreti olarak yazan kısımda ise bin adet fiyatını görmektesiniz. Tamamlanma süresinin anlamı ise servisin ortalama siparişlerini ne kadar sürede tamamladığını belirtir. Bu süre her zaman yüzde yüz doğru olmayabilir. Çünkü son on siparişe göre otomatik olarak ortalamasını belirlemektedir. Belli durumlarda servislerin bazıları çok yoğun sipariş aldığı zaman bu süre uzayabilir ya da kısalabilir. Yeni sipariş ekranından servis seçmek istemeyen daha geniş kapsamlı servislere bakmak isteyen arkadaşlar servisler kategorisinden inceleyebilir. Tekrar ana sayfaya dönüp servisi aramamaları adına sağ tarafta bulunan satın al butonuna bastıklarında site sizi direkt olarak ana sayfaya gönderip satın al butonuna bastığınız servisi size sunmaktadır. Servislerin en sağında bulunan detay butonuna bastığınızda ise servislerin detaylı olarak size açıklamalarını sunmaktadır. Özellikle tekrar belirtiyorum, sipariş geçmeden önce mutlaka servis açıklamalarınızı okumanızda fayda var. Tekrar sol menüye geldiğimizde bakiye ekle sayfasını girdiğimizde ödeme yöntemlerine bakalım. Kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, kripto ödemeleri, Perfect Money, Payeer ödemeleri yöntemleri mevcuttur. Daha fazlası yakında aktif edilecektir. Ekstra olarak istediğiniz bir ödeme yöntemi mevcut ise canlı desteğe bağlanarak talep edebilirsiniz. Canlı destek kısmını sağ altta tıklayarak tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Sol menüden destek ekranına geldiğinizde sorununu ilettiğiniz siparişinizin durumunu görebilirsiniz. Cevaplandı yazdığı zaman destek ekibimizin dönüş yaptığı anlamına gelir. Örneğin ben burada iki tane destek talebi oluşturdum ve cevaplandı.
Ödeme ile ilgili bir sorunumu ilettiğimde teknik desteğin cevabını burada görebiliyorum. Tekrar desteğe dönüş yaptığımda yeni bir destek talebi oluşturalım. Konuyu seçerek alt kısma Order I D bölümüne siparişler kısmından hangi siparişinizle ilgili sorun ya da istekte bulunacaksanız sol tarafta bulunan sipariş I D'yi kopyalayarak dilerseniz birden fazla siparişi tek destek talebinde belirtebilirsiniz. Yeni destek talebi oluşturmak için tekrardan bir konu giriyorum. Ödeme bildirimi, ödemeyi nereden gönderdiğimi yazıyorum ve ödeme tutarımı girdikten sonra kısa bir sorunum hakkında mesaj hazırlıyorum ve gönder seçeneğini tıkladığımda destek taleplerimi bu sayfada görebilirsiniz. Bekliyor, cevaplandı olarak durum bilgisi size sunuyor olacaktır. Şimdi ise soldan tekrardan kategorilerden güncellemeleri görelim. Güncellemeler sekmesine geldiğinizde sistemde yapılan servislerle ilgili gelişmeleri site sistem otomatikmen aktarmaktadır. Herhangi bir serviste fiyat düştüğü ya da arttığı zaman ya da bir servis kapatılıp yenisi açıldığı zaman buradan takip edebilirsiniz. Tekrar sol menüye geldiğimizde davet et kazan seçeneğini göreceksiniz. Davet linkinizi buradan görebilirsiniz. Davet linkiniz ile sisteme arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu davet ederseniz her yüklediği bakiye için yüzde beş bonus kazanmaktasınız. Bir arkadaşınız da bu sistemi kullanmak istiyor diyelim, farklı sitelere gitmek ya da siteye kendisi kaydolması yerine sizin davetiniz üstüne kaydolursa bin T L bakiye eklerse elli T L de size bonus bakiye gelmektedir. I G Resellers, e, ekibi olarak sizlere hizmet vermekten memnuniyet duyuyoruz.